Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde flip-flop devresi çiziminden bahsedeceğim. Devre şeması için Google'da flip-flop devresi diye aratıyorum. Transistörlü bir flip-flop devresi çizeceğiz. Yani bunları istediğimizi kullanabilirsiniz. Bakın şu görsele baktığımız zaman hangisiydi? Şu görsele baktığımız zaman yollar biraz dik dik çizilmiş. Biraz da anlaşılması zor. Fakat mesela sağdaki veya şuradaki görsele baktığımız zaman burada direkt yolları çapraz çizmişler. Daha anlaşılabilir bir devre şeması olmuş. Ben bu dersimde şu şekilde çapraz nasıl bir çizim yapılıyor biraz da ondan bahsetmiş olacağım. Hemen ben bu çizimi kapatıyorum. Bir yeni proje oluşturuyorum. Her projemde olduğu gibi tüm projeleri farklı farklı klasörlere kaydetmeyi tercih ediyorum. Bu özellikle karışıklığı önlemektedir. P'den transistör bu sefer 547 kullanayım. Yine bir NPN transistör. Kondansatörüm. LED olarak yine bu sefer kırmızıyla sarı mı kullansam? Bir kırmızı bir sarı olsun. Farklılık yapalım. Bir eksiğimiz varsa daha sonradan alırız tekrar. Ben BC 547'yi aldım. Şimdi şu devre şemasına bakacak olursam. Transistörün biri bu şekilde emiter aşağıda olacak şekilde. Genelde bizim öğrenciler ne yapıyor? Öğrenci arkadaşlar bunu çeviriyor, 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 yapmaya çalışıyor. Bir türlü yapıyor. Aslında biz ne yapıyoruz? Ben şurada transistör aldıktan sonra sadece X mirror yaparak ne yapıyorum? Yatayda da ters çeviriyorum. Hemen dirençlerimi koyayım. Değerlerini daha sonradan değiştiririm. Bir tarafa kırmızı, diğer tarafa sarı ledim. Tam olarak kondansatörüm neredeydi? LED'lerden sonra. Şimdi kondansatörün şu taralı olan kısım eksi anlamına geliyor. O yönlere de dikkat etmemiz lazım.
Şimdi genellikle direncimiz 12 voltsa LED için 1 kiloohmluk bir direnç yeterli oluyor. Siz bu direnç değerini istersek kaç yapalım? Düşürebiliriz de. Ama çok da yüksek yapmayın. Ben burada 150 kiloohmluk direnç kullanmayı tercih ediyorum. Bu devrede ledler sırayla yanıp sönecektir. Bu yanıp sönme süresi direncin değeri çarpı kondansatörün değeridir. Hani internette baktığınız zaman kondansatöre 100 mikrofaradlık bir değer koyup işte direnç değerini küçük tutuyorlar. Fakat ben zamanlama devrelerinde kondansatör değerini küçük tutup direnç değerini daha büyük tutmayı tercih ediyorum. Bunun nedeni de tamamen hani hem maliyet hem devrenin küçük olmasını sağlamak. Sonuçta kondansatörle direnç çarpımı neydi? Bize zaman sabitisini verir. Yani bu ikisinin çarpımı eşit olduğu sürece aynı zamanı yakalayabilirsiniz. Fakat kondansatörü büyük tuttuğunuz zaman maliyet ve devrenin bu boyutu da ne olacaktır? Artacaktır. Bir de bizim şu dirençler şöyle aynı hizada olursa göz açısından daha estetik durar. Mesela şu aynı hizada mı göremiyorum. Ne yapacağım? Buradan View Toggle Cursor, yani X'e tıklayıp tekrar tıklayıp bakın şu şekilde yapabiliyorum. Evet, aynı hizadaymış. Bu da hani elemanların aynı hizada olup olmadığını kontrol etmek için birebir. Bakın benim transistörüm ne oldu? Aynı hizada olmadığını fark ettim. Evet, şimdi aynı hizada oldu. Bu da güzel bir kullanışlı kürsör modu. Tabi bu siyahlıktan dolayı bazen hani yol nereden çizdiğinizi göremeyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim. Ben yine X'e basarak eski haline getireyim. Şimdi ben buradaki yolu şuraya bağlayacağım. Fakat buradakini de buraya bağlayacağım. Bakın burası ne oldu? Biraz karışık gözüktü. O yüzden Delete Wire ile yolumu ne yaptım? Sildim. Şimdi şuraya geldim. Düz çizmiyor. Çift tıkladım. Burada bıraktım. Tools'tan Wire Auto Router var. Kısa yol tuşu W. Buna bastığım zaman artık yolumu düz çizmiyor. Ne yapıyor? Artık çapraz çizebilirim. Bu şekilde çaprazımı çizdim. Geldim buraya. Çift tıkladım. Sonra geldim buradan Tools'tan Wire Auto tıkladım. Bakın artık ne oluyor? Düz olarak yollarımı çiziyor. Ops. Yolumu bu şekilde çizdim. Terminal moda tıklıyorum. Ground'dan toprağımı alıyorum. Yukarı 12 volt vereceğim için de jeneratör moddan DC'yi alıyorum.
Bir önceki videoda dediğim gibi sadece burayı isimlendirmeye hani 12 volt yapmak yeterli değil. Önemli olan şuradaki voltaj değerine ne yazmak? 12 volt değerini yazabilmek. Kaydedeyim. Şimdi play'e bastık. Ne oldu? Bakın sırayla yanıp söndü. Hani bazı versiyonlarda veya gerçek hayatta ilk başta iki led de aynı anda yanabiliyor. Ama bir süre sonra bu şekilde sırayla yanıp sönmeye başlıyor. Tabi dediğim gibi süreyi şuradaki 150 kilom ve 10 mikrofaradlık kondansatörler belirliyor. İsterseniz şuradan Set Animation Option'dan renkleri de açarak hani devrenin nasıl bir simülasyon olduğunu daha hızlı görebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.